Of. Esselam. Vizyon bu arada, anladın mı? Adamın vizyon olarak gördüğü o yani. Arkadaşlar bakın. Yani Türkiye'de ne değişti biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar kusura bakmayın. Toplumumuz maalesef güce ve paraya tapan insan bozmalarıyla doldu. Bu neden böyle oldu anlamış değilim. Ben bunu anlamıyorum. Yani arkadaşlar hani bu bir şey değil mi? Bu üst kademelerde de böyle. Neden böyle oldu? Üst kademede de böyle, anladın mı herif? Yani üç milyon takipçili, kaç milyon takipçiliyse YouTube kanalı var. Acun üç milyon izlenince şey yazıyor abi, Twitter'a girip helal olsun Acun abi. Allah seni başımızdan eksik etmesin. C C C Türk bayrağı, Türk bayrağı, Türk bayrağı falan. Yani niye böyle olduk ya? Neden böyle abi? Abi ne istiyorsun ki daha hayattan? Olmuşsun işte zengin, sal ya. on kuruş da eksik kazan amına koyayım ya. Paspas çekeceksin diye dilin yamıştı artık. Salın abi ya, yeter. Vallahi çok sinir oluyorum artık ha. Geçen yine şey dedim. Ee, SpaceX biliyorsunuz roket fırlattı, roket. Aa dedim, mallar uzaya roket atıyorlar da Acun abimden az izleniyorlar. Görsünler Türk'ün gücünü falan. Altına şeyler toplaştı. Senin bu Acun'la ne alıp veremediğin var diyorlar. Kıskanıyor mu diyorlar. Ya birisiyle ilgili bir yorum yaptığın zaman direkt kıskanıyorsun zaten ya. Arkadaş ya bu kadar mı saman dolu beyinleriniz sizin ya? Ya bu kadar mı ekmek yediniz sadece? Ben anlamıyorum ya. Ya prim mi kasıyorsun diyor. Prim mi kasıyorsun diyen var. Başarısını kıskanıyorsun diyen var. Ya aga Allah Allah, hiçbir farklı düşünceli bir insan görmediniz ya. Ben anlamıyorum yani, anlamıyorum arkadaşlar artık. Anlamıyorum artık, beynim almıyor yani. Bu ne bir para ve güç yalakalığıdır.
Росомаха.
Anlamıyorum ya. Delireceğim ya. Vallahi sen memleketin şu halini hatırlattıkça kötü kötü oluyorum. Ya şimdi benim demeye çalıştım. Ya abi o, o tweet'i attığım zaman mesela benim Acun'la bir derdim yok. Derdim spesifik olarak tweet'in altına gelip kıskanıyor mu yazan diye mal insanlarla abi yani tamam, Acun üç milyon izlenmiş. Acun'un kendi kariyeri için güzel bir başarıdır bu. Tamam mı? Ya bu tartışılacak bir şey değil. Tabii ki güzel bir başarı. Acun'un kariyeri için güzel bir şey bu. Yani Acun şunu diyebiliyor. Ben bir e, program yapıyorum. O programın içeriğini ve kendimi toplayıp yayın açtığım zaman üç buçuk milyon izlenebilirim. Abi helal olsun, güzel. Allah artırsın yani. Acun kazansın, kazanıyor zaten. Allah artırsın. Allah artırsın. O konuyla ilgili hiçbir sıkıntımız yok abi de. Yani bunu Nasıl desem, vatan millet meselesi. Yani şey diyen tipler var abi. Vur şehitlerin aşkına, hadi dört milyon Acun abi. Şimdi Amerika düşünsün falan. Aga sakin ol yani. Come on bro, atom parçalamıyoruz burada. Ondan sonra mesela ben bunu deyince şey diyecek tipler de var, onu da biliyorum.
Росомаха.
E sen ne yapıyorsun amına koyayım? Evet abi, ben de atom parçalamıyorum yani. Bunun farkında olmak lazım, anlatabiliyor muyum? Ben bunun farkındayım yani. Çok ulvi bir insan değilim ben de. Ben bunun her zaman farkındayım. Ben de atom parçalamıyorum. Yani öyle bir öyle bir şaşkınlığım yok. Anladın mı? Türkiye'deki ilk izlenme rekoru kırmış insan olarak o gün de yani hiç çıkıp hiçbir yerde şey demedim. Arkadaşlar izlenme rekorunu kırdık. Asın bayrakları. Lirik! Lirik! Bak elim ayağım titriyor. Lan! Falan böyle, böyle bir şey yaşanmadı abi. Yani aa ne güzel dedik. Bugün bu kadar izlenmişiz. Teşekkür ederiz dedik. Bitti gitti yani mesela. <laughs> Benim chatimde mesela Uganda bayrağı o yüzden var. Neden Uganda bayrağı var? Yani Twitch'e belki yeni katılanlar vardır. İnterneti dün indirenler falan. Abi benim chatimde Uganda bayrağı var. Bu tiplerle dalga geçmek için var. Yani ben Türk oğlu Türk'üm. Tamam mı? Kendimi de çok seviyorum. Memleketimi de çok seviyorum. Irkımı da çok seviyorum. Milletimi de çok seviyorum. Ama övünülecek şey var, övünülmeyecek şey var abi. Yani benim övüneceğim şey mesela Acun'un üç milyon izlenmesi ya memlekete ne kazandırıyor? Hani üç milyon izlendiğinde bir sponsor vardı da Instagram Acun'a üç milyon dolar verdiyse amenna ne güzel ülkeye dolar getirmiş derim de yani maksimum da o olabilir zaten. Ne olabilir ki? Düşünüyorum şöyle, yani ne değişti hayatımızda diyorum. Değişmedi bir şey. Adam orada mesela komersiyel bir roketi uzaya insanla beraber fırlatıyor. Tamam abi, bu bir şey değiştiriyor yani. Anlatabiliyor muyum? Acun izlersen memlekete döviz giriyor. Nasıl giriyor abi? <laughs> Nasıl giriyor? Abi reklam Türkiye'nin reklamı. Kanka Nikarkan, sana çok basit bir şey soracağım. Çok basit bir şey soracağım. Kim girip izler ki Acun'un yayınını yabancı, yani şey mi diyecek? Nasıl Türkiye'nin reklamı olabilir ki bu? Ya Türkçe olan bir yayını kim girip izler ki? Can Yaman varsa izlenir şimdi, ona bir şey diyemem. Yabancı biri niye girsin Acun'un üç milyon izlenen videosu şeyini izlesin ki? Allah Allah. Ne alakası var amına koyayım? Ha Can Yaman varsa yayında, adam şimdi İtalya'da bile biliyorsunuz izdiham yaşanıyor. O ayrı bir şey.
O olur yani. O konuda bir sıkıntı yok. Ona inanırım. Ee, Acun abi e, ama Acun dokuz ülkeye falan yapıyor bu yarışmalar, ondan olabilir. Abi inan bana oradaki yapılan yarışmalardaki e, reklam yüzü ya da ön tarafta duran yüz Acun değil. Tabii ki buna benzer yarışmaları Acun farklı ülkelere yapıyor. Bu doğru. Tabii ki bu konuda başarılı. Ee, tabii ki o konuda para da kazanıyor, işte bilmem ne de yapıyor. Okey, o konuyla ilgili bir sıkıntı yok ama bunun Acun'un yaptığı Türk Survivor yayınıyla bir alakası yok. Yani arkadaşlar bana burada Debate Lord Endilik yapmayın amına koyayım. Saçma sapan argümanlarla gelmeyin salak salak. üç I Q argüman yurt dışında da yapıyor. Konuyla ne alakası var ki? Ne alakası var konuyla? Ne alakası var konuyla ya? Yani bunun bir üstü argümanı şey, on beş Temmuz'da neredeydin diye soracaksın bana yani şimdi. Ne alakası var? Debate Lord Andy'ler geldiler ya, toplandılar.